Cinsellik hakkında konuşmak ve düşünmek ayıptır. Toplumumuzda bir tabu, cinsel mit, cinsel hurafe. Tabii ben bunu toplum içerisinde bahsetmiyorum. Aile yaşantısından bahsediyorum. Yani çiftlerin karşılıklı olarak cinsellikle ilgili beklentilerini, kendi erojen bölgelerini tanımaları açısından birbirlerini ifade etmeleri, keşfetmeleri açısından birbirleriyle iletişim halinde olmaları için konuşmaları gerekli. Konuşmadan el yordamıyla yapılan, sözel iletişimin olmadığı, utangaçlık, suçluluk duygularının olduğu sevişmelerde ne yazık ki cinsel fonksiyon bozuklukları çok görülüyor. Onun için lütfen cinsel iletişim halinde çiftler birbirinizle bağlantıda olun. Bu konuda siz birbirinizin mahremisiniz, birbirinizle konuşmanızın hiçbir sakıncası yok. Sevişmek her zaman doğal ve kendiliğinden olmalı. Her ne kadar biz bunu arzu etsek de günümüz dünyasında bu pek de mümkün değil. Ve aynı zamanda bu da bir cinsel mit. Ne demek oluyor? Hayatın koşturmacası içerisinde sabahtan hayal kuruyorsun, eşini arzuluyorsun, eve gidiyorsun, yemekti, bulaşıktı, çamaşırdı, çocuklardı, komşulardı, işte tamamen uçup gidiyor. Doğal seyrine bıraktığın zaman da o zaman hiç gelmiyor. Ve kadınlar beyin yapısı olarak erkeklerden biraz farklılar. Kadın beyni daha programlıdır, daha sistematiktir, daha planlayıcı bir mantık üzerine kurulmuştur. O nedenle de kadın cinsel isteksizliğinin temellerinden birisi de planların içine kadınların cinselliği sokmaması. Haftanın bir günü mutlaka kadınlar için söylüyorum, sabahtan programınızın içine sokun. Yani işte belli bir akşamınız olsun. Perşembe akşamı olur, cuma olur, pazartesi olur. Bu sizin kendi planınız dahilinde. Bu olduğu zaman zaten bunu yaşarsınız. Erkekler de kadınlardan farklı olarak daha böyle akışta yaşarlar. Daha doğal süreçte yaşarlar. Bir tanesini de doğal süreçte yaşamaya çalışın. Erkekler bir kadına nasıl zevk vereceğini bilir. Yani bu bir cinsel mit, cinsel inanç. Efendim bunlar beynine yazılı kodlu olarak dünyaya gelmiyorlar bu varlıklar. Ve bir kadının cinsellikten ne alacağı, ne zevk alacağı, hangi bölgelerinin erojen olacağını o kadını cinsellik içinde tanımadan, o kadın ona anlatmadan bilemez. Beyninde böyle bir program yoktur. Onun için de adamlara çok da yük bindirmeyin. Lütfen eşlerinizle iletişim halinde olun sevgili kadınlar. Esasında erkekler bu işi keşke doğru bilseler, doğru kaynaklardan öğrenseler ve kadına bu konuda yardımcı olsalar. Ama bilen de yanlış biliyor, doğruyu öğrenmek için de bir çaba göstermiyor. İnanılmaz bir cinsel mitle geliyorum şimdi karşınıza. Aynı anda orgazm olmak en güzelidir. Bu bir cinsel mit. Bir elmayı yerken aldığınız zevki eşinizle beraber yediğiniz elmadan aldığınız zevke göre düşünün. Elmadan aldığınız zevk aynı, sadece tek farkı eşiniz yanınızda. Orgazm da böyle bir şey. Herkes kendi orgazmına odaklanmalı.
Çünkü bu noktada kaygılar giriyor devreye. Yok birlikte geldik de yok önce geldi, yok ben geç kaldım, yok bilmem ne oldu derken sevişmenin heyecanını kaçırabiliyorlar. Bir de burada bir nokta daha var. Kadın erkeklerden farklı olarak çok orgazmik bir canlıdır. Çoklu orgazm yaşayan bir canlıdır. O nedenle de kadını çoklu orgazma kavuşturabiliyorsa bir erkek, zaten ikinci, üçüncü orgazmlarında kadınla beraber denetimsiz boşalma sorunu yaşamıyorsa birlikte orgazm olabilir. Ama bunu hedef haline koymayın. Yani illa birlikte geldik oh falan yapmayın. Çünkü bu sizde bir süre sonra kaygıya, yetiştim, yetişemedim, oldum, olamadım, yok ben olamadım gibi ne yazık ki cinselliğinize olumsuz düşünceler yerleşmesine neden olur. Cinsel ilişki içinde olanlar içgüdüsel olarak karşı partnerin ne istediğini, ne hissettiğini, neden zevk aldığını bilir. Bu bir cinsel mit. Yani gerçek değil. Şimdi efendim karşıdaki partnerinle daha yeni bir cinsel birlikteliğe başladıysan, yeni evlendiysen, onun bedeninin erojen bölgelerini keşfetme noktasında o da sana bir bilgi vermiyorsa bunu bilmen imkansız. Zihnindeki düşüncelerin içgüdüsel olarak bunu sana söylemesi imkansız. Bunu şuna benzetebiliriz. Flörtünüz yeni başladı, işte sevgilinizle bir yere yemeğe gittiniz ve siz, ben onu çok seviyorum, o kesin seviyordur, ben ona patates kızartması söyledim. Patates kızartması söyledim. Bir süre sonra der ki ya ben patates kızartması sevmiyorum, hele bir beni dinle. Yani bu ona benziyor. Siz onu gözlemleyeceksiniz. Her defasında aynı şeyi istiyorsa, her defasında hamburger sipariş ediyorsa, bu hamburgeri seviyor diye düşünebilirsiniz. Ama burada hamburgere de çok anlam yüklemeyin. Dördüncü gidişinizde canı sıkılır, pizza ister. Yani cinsellik çok yönlüdür, çok değişkendir. Bir cinsellikte erojen bölgesinden zevk aldığı bir bölgeden partneriniz bir sonraki sevişmesinde hoşlanmayabilir. Onun için de kadının vücudunda haz değişkendir, yeri değişir, arayıp bulacaksınız.